Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizinleyim. Bugün arkadaşlarımızı bekliyoruz. Gelelim abi. Misafirlerimiz vardı. Önceden haber vermişlerdi geleceklerini. Şu an onları bekliyoruz. Birisi de yoldan göründü. Bu tarafa, bu tarafa. Arkadaşlar aralarında şuraya park etmişsin. Aralarında liseden arkadaşlarım da var. Onların arkadaşları da var. Çocukluk arkadaşlarım da var. Bir video haline getirelim dedik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam gençler.
Aleykümselam.
Ömer ne haber?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Abi sıra.
<laughs> Korona var ha. Tamam bak.
Berat abi nasılsın?
Onlar ne?
Hoş geldiniz gençler.
Nereye bırakalım?
Oo, eli boş da gelmemişler bak ya.
Oo. Arkadaşlardan
Reis zahmet etmeseydiniz ya.
Ne oldu ya? Nereye bırakalım abi bunları?
Arkadaşlar bir de Enjoy mama getirmişler. <laughs> Bizimkinler bugün bayram edecek herhalde.
şöyle mamayın içeriğine de bakalım. Evet. Kuzu etli Enjoy mamalarımız.
Şey mi bu sizin sokak hayvanlarına verdiklerinizden mi?
Vallahi gittik dedik işte bize kalitelisinden ver, bunu verdiler.
<laughs>
Doğru vermişler mi?
İdeal.
Şöyle geçelim. Dur dur abi. Dur dur.
Başladım.
Geçme. Hoş geldiniz tekrar. Buyurun kamera <laughs> Bey.
Nereye bırakalım bunları?
Aga siz direkt böyle bırakın. Siz kendi elinizde beslersiniz birazdan. Geçeriz arkaya, olur mu?
Nerede abi?
Hakan gelecekti.
Aa, yeni mi geldi bu Ömer?
Daha gelmedi. Murphy'yi gördünüz mü?
Yok daha yeni gördüm.
<laughs> Murphy yeni maskotumuz.
Oğlum bu ne değişik bir şey lan?
<laughs> Pekines.
Allah.
Aynen.
Yoruldum ya.
Hakan'ın motorun sesi geliyor.
Hakan da mı geliyor?
Hakan da geliyor yolda şimdi.
Geç abi.
<laughs> Bir toplantı yapalım dedik topluca bir gün. Hoş geldiniz tekrar. Geldi dengesiz firma. Bu tarafa alalım. Geldi bizimki. <laughs> Bir de korna çalıyor kapının önünde. Hoş geldin. Gel gel. Lan ne yapıyorsun? İçeri giriyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Tamam tamam.
Oo, Murphy atar yaptı.
Tamam.
Dur dur Ömer, dur dur.
Oğlum dengesiz misiniz? Motorla mı giriyorsunuz içeri? Hoş geldin. <laughs> Bunlar da kucağında mamayla geliyor.
Sarı. Mama yazsana Ömer.
Oğlum mama günü mü bugün?
Sarı başka adam buldu da bunu aldı lan gelecek.
<laughs> Sağ olasınız.
Başka adam yok.
Gençler bugün mama günü herhalde. Bonkörlükleri tutmuş arkadaşların. Ama motorla içeri girmese neydi? Murphy sahiplenmiş burayı.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi, sen ne yapıyorsun? Kardeşim hoş geldin sen.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Gençler siz sonra...
Berat abi kimin aklına geldi video çekmek?
Ömer'cim arkadaşlar gelecek dedi ya, hazır bekliyor.
Korona biraz uzaklaş ya. Ömer'in aklına pek böyle şeyler gelmezdi ama nasıl oldu ki?
Gençler isterseniz 2 dakika bir soluklanın.
Hazır bekliyor.
Birer soda içelim.
Bir su varsa su alalım Ömer ya.
Tamam şey yapalım, köpeklere mama verelim o zaman. Siz getirdiğiniz mamaları elinizde verin. Geçelim hadi daha oturun. Otur lan Hakan. Zaten içeri motorla götürüyorum.
Şimdi 2 dakika durduracağım arkadaşlar. Soda olayını izletmemek için beyler.
Mamayı hallettiniz mi?
Ömer.
Mamayı açtık. Başlayalım dağıtmaya.
Hadi geçelim o zaman yemleme.
Sen durdursana be abi.
Hadi.
Dur dur oraya keseriz. Oğlum bir
Değil mi?
kestin mi poşeti?
Mamayı açtım. Dağıtmaya başlayabiliriz.
Ömer. Gel de şunları yedirelim ya.
Yok. Hadi.
Hava sıcak ya.
Murphy. Murphy'nin hakkını verdiniz mi?
Önce Murphy'nin önüne de 2 tane koyun, yazık.
Niye oğlum, Murphy bahçeyi koruyor akşama kadar. Onun hakkını niye verdin?
Şu motor da efsane vallahi.
Ama bu bana saldırdı, olmaz mı?
<laughs> Murphy'nin hakkını verelim ya.
<laughs> Yemiyor ki.
Siz mamayı alın.
Kızların yeni modası değil mi abi motorlar?
İlerleyin siz. Ben geliyorum. Murphy'nin hakkını vereyim. Gel Murphy. Gel. Gel.
Gel. Gidelim hadi.
Nasıl gidiyor?
İlk önce hangisine verelim mamayı?
Bekle.
Geçin geliyorum ben.
Ben şöyle geçeyim.
Tas aldınız mı?
Aldım aldım geliyorum.
Masal.
Tamam.
Gelin aga kapıyı açayım. Eli boş gelen arkadaşlara buradan ufak bir yönlendirme. Ama ilk önce çov çov yavruları unuttuk. Bak göz bebeklerimiz bunlar bizim.
Onlara dönüşüm versek lan daha da severiz biz
Gördünüz mü?
Yok yok, sal sal sal.
onlara.
Sal ver.
E tamam, siz bunlarla oynayın, gelin bakalım.
Aynen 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 bunlar ne şirin bir şey.
Gel buraya gel.
Nereye gidiyorsun lan?
Gel buraya gel. Hele tipe bak ya.
<laughs> Murphy'ye bak.
Aslan gibi.
<laughs> Murphy atarları.
Hele tipe bak kardeş.
Emoğlu. Kirpiye benzemiyor mu bu?
<laughs> Kirpiye.
Gel buraya.
Alın sevin ya, rahat takılın.
Bunlar güzel ya.
Murphy'nin mamasını verdik. İsa abi Murphy'yi götürür müsün abi mamasını yesin o.
Var ya bu büyüyünce aslan olacak aslan. Değil mi?
Büyüyünce Yusuf, küçük Yusuf.
Mama yemiyor.
Aga sen Çin Aslan'ını oyna.
Benim telefon çalıyor.
Onların da mamasını verelim. Çekim esnasında telefonlarını sessize alın lan, sizle mi uğraşayım? Ben bunların da mamasını vereyim, siz ilerleyin.
Tamam.
Ben oradan mama alayım.
Aha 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 aha.
Gençler bunlar kurtlar.
Gel buraya.
Gel. Geçin hadi içeri.
Bu var ya bu benim en sevdiğim işlerimde ha. Bana benziyor diye seviyorum abi. Yok la çarp.
Gel oğlum gel, kangala bak gel.
Ambele bak, gel oğlum.
Gel oğlum gel gel gel.
Bunların mama taslarını ayarlayalım.
Gel bir tane gel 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 gel.
Yusuf. Gel oğlum gel, kangala bak onları bırak.
<laughs> Gangala bak.
Şunu değil ya.
Çanta Ömer içine bunu.
Bu var ya bu büyüyünce böyle durmayacak.
Yok ben tasla alayım.
Gel oğlum gel.
Şimdi aga erkek köpekler kavga ediyor yemek yerken etrafa yayarak veriyor.
Gel.
Abi sal.
Ne gudikler var ha.
Şimdi Yusuf gel.
Dur.
Yusuf gel.
Bekle. Gel.
Yusuf sen al. Sen doldur. Aga köşelerine dök.
Aşille Maya.
İnşallah bir Aşil'le poker birbirine girer de.
Ben elindeyken girmeyecek değil mi?
Ya
Şeyde de kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın.
<laughs>
Ömer dişi erkek Jack Russell'lar nerede?
Lan dur dur.
Burada.
Sal gelsin.
Başlattın mı sen videoyu?
Mama.
Onu da sal.
Taş tas vereyim Ömer buna.
Biraz dök ya fazla. Tamam yeter yeter. Yeter. Bunlar da var bak.
Vay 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 vay.
Bunlar Türkiye şampiyonları. Özel saklanıyor bunlar.
Neler geldi ha.
Arkadaşlar Jack Russell'lardan yaklaşık 17'sinde doğum tarihleri eşelenmeye başladılar.
Bak kıskanıyor bu.
Küvezlerini ayarladık doğumhanelerini. Birazdan onları da gösteririz olmazsa.
Bu kızımız mı yavrucak?
Evet. Babası orada.
Gel buraya gel.
Babasının Türkiye şampiyonluğu var. Diğer
Ömer
Yalnız
videolardan tanıyorlardır.
bilgilendirme yapalım mı?
şampiyon Puku
Efendim?
Bilgilendirme yapalım mı abone olun falan diye.
batıya kaydırmadan şampiyon ayır bence.
Yani abi bak onlar oyuna başladı orada.
Onu al bak anında tıklar ha. Demedi deme.
Tamam.
Onu alttan gidelim.
Gel.
Onlar işi kızıştırdılar galiba ya.
Gel gel gel. Dişi kızanda olduğu için erkekler peşinden ayrılmıyor.
Oho!
Gençler. <laughs>
Ortalık karıştı. Dur.
Dur sakin.
Dur ben gel oraya.
Elinle verebilirsin. Elden yemeyi daha çok seviyorlar.
Ha? Bu yetmez bunlar ama.
Bak şimdi yeter yeter. Daha doldururuz. Bak çarpığa bak. Bak. Elden yemeyi daha çok seviyor. Görüyor musun bak?
Baba şu.
Herkes versin.
Bak şuna bak.
Sevebilirsiniz ya. Bunlar zararsız zaten.
Oğlum çok tehlikeli ha.
Gel gel Sultan gel.
Şu değil mi?
Gel kızım.
O gözü karartmış galiba.
Bu yerinde. Gel buraya.
Baksana ya.
Bu ergenliğe girmiş.
Farklı cinslere şey yapıyor.
Durmuyor bu. O çarpık nerede, gel buraya.
Gel,
Hani
<laughs>
gel buraya.
çarpık nerede?
Çarpık çok cana yakın ya.
Hello.
Bak aslanım benim. Sen yürü.
Yusuf ellerinle besliyorsun ha?
Lan ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Ha?
Ellerinle besliyorsun ha? <laughs> Dur virüs. Aa.
Evet, 1,5 metre kuralına uyalım hemen abi.
<laughs>
Ömer o ne lan öyle? Yeni gördüm bunu.
French Bulldog.
Ama bu da yeni geldi ha.
Oo, bu niyeti bozmuş.
<laughs> O niyeti bozdu zaten. O birazcık sapık. Diğer videosu da var onun Ferhat abinin kanalında.
Gel buraya, gel.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çarşı pazar her an karışabilir gençler.
Ömer burada geldikçe geliyor. Nereden geliyor bunlar?
Her yerde şükürler
Yürüyorlar o pis şu anda.
Kaç tane köpek var burada?
olsun. Köpek sayısı fazla.
Başla.
Gençler arkaya geçelim mi büyük köpeklere?
Ferhat abi.
Bunu bir tutalım da bunun niyeti bozuk.
<laughs>
Ne ya?
Ferhat abi bak.
Onu al, onu al. Al onu.
Ferhat abi niyet
Gel.
Gel gel. Sen zebella gibisin.
falan tanımıyor ha. Al onu gel.
Sen al bunu. <laughs>
Pascal hiç iyi niyetli değil arkadaşlar, söyleyeyim ben size.
Elin kopsun yeter.
Pascal önüne gelene gidiyor.
Pascal'ın niyeti hiç iyi değil arkadaşlar.
Pascal'ı tutun abi.
He, Pascal arkaya. Hadi oraya götürün.
Bize demir Allah.
Sahiplendirdik onu. Abi büyük köpeklere geçelim.
Baba lan gel gel.
Videoyu durduralım, orada devam edelim.
Bir.
Gençler bu mamadan verelim.
Getir o tası.
Aynen dişi K9'umuz o hamile. Onun birazcık göz payını fazla verelim.
Gel.
Yok. Arkadaşlar getirdikleri mama boş bir mama değil. Kalorisi çok yüksek, o yüzden fazla vermiyoruz. Gel. Al kızım.
Ömer 40 lira söyle.
Kıtlamaz beni, merak etme. Gelin.
Gel hadi seni kurtarma gülüm.
Cengaver mamayı hem getirdin hem taşıyorsun, helal lan sana.
Vallahi bana
Arkadaş
Gençler bu da Şila. Yusuf, hırçının yavrusundan bir tane sahiplendirdik ya size.
Ha? Ha?
Bu hırçının önceki kızı.
Torununu mu aldık şimdi?
Siz bunun torununu aldınız aynen. Bu şu an hamile yok.
Şimdi bu bizimkinin anası mı?
kızı.
Bu da bizden sayılır.
Hırçının kızı.
Ya sen torununu aldın.
Ben...
Torununu aldın sen hırçının.
Hırsızın torunu.
Bu hırçının kızı değil mi?
Aynen. Bu 20 gün sonra doğum yapacak.
Bizim aldığımızda bunun çocuğu.
Hayır, senin aldığın hırçının çocuğu. Hırçının bir önceki çocuğu.
O nasıl iş?
Anladın?
Sen bunun kardeşini aldın.
Karıştırma aldım.
Sen bizden bir tane köpek aldın.
Şeye döndü.
Ya
Şeye döndü. Bahçıvan çiftçiye çiftçi.
<laughs> Bunu da Şila'ya verelim. Şila ismi Yusuf. Al.
O senin armağan olsun.
Al kardeşim al ya. Allah Allah.
Yemez sokma geç içeri.
Geç.
Ver bana ver.
İçte bir şey yapmaz. Geç geç.
Ver hele ha ona ver la.
Bu ilk ve son videomda.
Ver bana ver.
<laughs>
Ver ver reise ver ver. Reis geç içeri buyur.
Emre oğlum seni kıtlar. Vallahi kıtlar.
Ya bırak oğlum ya manyağa bak hele ya.
Dur kıtlar kapat.
Hırçın mamayı Şila mamayı görünce bizimkilere bir şey demedi ha.
Bu hiç yerinde durmuyor lan.
O da karlı erkek.
Gel buraya. Allah'tan orada tel var ha.
<laughs> Tel olmazsa senin yaklaşabileceğini düşünmüyorum zaten ha.
Gitmem ki zaten.
Şş, karşıda bir şey görüyor musun?
Cesur değil mi?
Tanıştırayım Maya.
Abi.
Maya.
<laughs> Şuraya bir yakın çekim alabilir miyiz?
Abi sen Maya'yı falan boş ver, Cesur'un duruşu görüyor musun?
Bak bak gördün mü arkada?
Bak diyor ki Yusuf Yavuz gel buraya.
<laughs> Şeyi al, mamayı al.
Ferhat abi bak gitme daha. <laughs> Bak o kötü bakıyor şimdi bize.
Arkadaşlar Cesur'a fazla yaklaşmayın. Ben sizi uyardım. Şimdi söyleyeyim.
Cesur'un bu kalpleri var. Şşt Allah. Yusuf gel.
Bu burayı kırmış lan.
Sana kafayı taktım gel. Al.
Ömer sen birisine kaptırmaz.
Kapıyı yemiş la.
Bu da çok fena.
Oo abi kırmış burayı bu ya.
Bunun
Hırçın değil mi bu?
Ha hırçın.
adı Hırçın.
İşte ha senin aldığın bunun yavrusu.
Hırçın geçen sefer oradaydı.
Hırçın gel kızım. Gel. Abi bu tarafa alalım, Asena'yı alalım.
Nasıl lan, Tatar değil miydi?
Yok Asena. Dişi. Buna vereceğim sen şimdi.
Yaktım beni.
Geç.
Yok.
Geç kardeşim geç, bir şey olmaz.
Oğlum görmüyor musun?
La kırtlamaz yok.
Ver bana.
Kırtlamaz.
Dur tamam dur.
Tamam.
La ver bana lan.
Benim var arasında.
Gel abi sen şey küfür yok.
La ver bana.
Geç geç.
<laughs>
La ver bana ver.
Bir şey etmez, bir şey etmez.
Oğlum bak benim köpek korkum var.
Yok. Kardeşim buyur buyur geç geç. <laughs> Öyle değil öyle değil. Geç geç.
Tamam sakin ol babacığım. Sakin ol dur.
Geç. La korkma.
Oğlum ittirme dur.
Hemen
Tamam geç.
Dur
Oğlum
mamayı düşüyor.
tamam bırakacağım.
ayağına batacak. Tamam.
Tamam bırakacağım dur.
Siz açılın.
Benim köpek.
Tamam al. Tamam kasmayın çocuğu. Hadi geç.
Heh.
Bir vur tekmeyi. Bak sakince geç. Aga ileriye itlemen lazım. Zinciri yetişmiyor.
Başka? Nasıl içmiyor?
Zinciri yetişmiyor hayvanın, görmüyor musun?
Lan gir gir.
Oğlum tamam bırakacağım valla dur orada. Dur orada.
Aga sen vermezsen hayvanı.
Ara.
Aga şunu verir misin? Dur abi. Geç içeri iki adım, şu ileriye bırak.
Bir saniye dur.
Şu ileriye bırak.
Ömer.
Oraya atlayamıyor.
Oğlum bak baktım çok.
Bir şey yok, git git git.
Oraya atlayamıyor, atlayamıyor.
Hayvanı gösterip de vermiyorsun. Tamam dur.
Bak istiyor. Bir kere önüne uzat.
Dur bırakacağım dur. Vallahi vururum ha.
<laughs> Önüne uzat, bir tane tadını alsın. Ha. Ha.
Cesur Aga kalktı. Heh, bu kadar ya. Tamam.
Oğlum Cesur bak. Dur.
Dur, Cesur yemeğin kokusunu aldı, yemek gelecek. Arkadaşlar Asena 1,5 yaşında dişi K9'umuz. Kendisinin ileri itaat eğitimi var. Sertifikalı bir K9.
Eğitim meğitim yok bunun.
<laughs> Hırçın. Yok, ona vermedik.
Hırçını geçen yavrular vardı, gitti mi onlar?
Ona en son vereceğiz. Hırçının yavrularının bir tanesini sana sahiplendirdik işte. Diğer kalan 6 tanesini de sahip.
Yok, kalanları vardı ya, hepsi gitti.
Onlar da sahiplendi.
Hepsi gitti.
Evet. Hırçının
Helal olsun var.
Kalite mal tezgahta durmaz, bunu bil.
talibi çok.
<laughs>
Abi bizim millet de köpeği seviyor, değer veriyor, kiralıyor yani.
Ama Anadolu çoban köpeği bak.
Ya bak baban yıllardır sana bakıyor, en başlarına Yusuf abi.
<laughs> Hırçının tel kesik, o yüzden
Bu neydi? Bunu ben beslerim.
Ama şimdi hırçını es geçmeyin.
o Belçika kurdu.
Sırayla abi.
Bunu ben beslerim ama bak bu iyi
Sırayla abi.
Hadi verelim.
Şimdi arkadaşların yanaşamayacağını sen ver.
Kaşınanlar var.
Tamam.
Hakan. Aa, gel gel.
Abi.
Onunla biz anlaşamıyoruz.
Gel canım, gel gel gel. Hırçın kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Dur kızım. Dur kızım.
Hakan'ı zaten sevmiyordum. İnşallah kapar.
Geç Hakan. Geç Hakan, geç, çekinme, içeri geç.
Hakan bir şey yapmıyor Hakan. Hakan bir şey yapmıyor.
Hakan içeri gir. İçeri gir.
Hakan bir şey yapmıyor.
Oğlum arkadaşlar.
Ben abi.
Tırstın elle ama.
Tırstım abi.
Terledi, görmüyor musun?
Hırçın komut almadan kesinlikle bir şey yapmaz. Riskli bir şey yapmıyoruz yani, yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
Ver bir tane tas ver.
Şimdi